İkinci bölümle devam ediyoruz. Şöyle harita metot defterine bir adet yelkenli çizdim. Bunu da Google'daki yelkenlilerin görsellerine bakarak yaptım. Cetvelle çizdim ben arkadaşlar. Daha düzgün oldu. Çünkü şu üçgenleri elimle çizdiğimde güzel olmadı. Yeniden böyle cetvelle üzerinden geçtim. Şöyle çantamızı alıyoruz. Ve ortalıyoruz güzelce. İçinde de ipim kalmış. Beyaz ipi içinde ördüm karışmasın diye. Neyse kalsın içinde, şimdi makas yanımda değil. Ortalıyoruz ve yelkenlimizi şöyle çantamızın üzerine koyuyoruz ve bakıyoruz. Çantamız için yeterli büyüklükte mi? Yoksa küçük mü? Biraz değiştirsem mi diye göz kararı şöyle bir inceliyoruz. Eğer yeterli buluyorsanız, ben bunu yeterli buldum. Bir öncekini birazcık büyüttüm ben ilk çizdiğimi. Eğer küçükse etrafından biraz bir yarım santim, bir santim, 1,5 santim genişleterek yeniden çizip istediğiniz kıvama getiriyorsunuz. Veya çantanıza göre büyükse de içinden çizgilerle küçültüyorsunuz. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Şöyle çantamı kenara alayım ve yelkenlimin alt kısmıyla başlamak istiyorum. İpimi aldım. Şurada teknemin alt kısmından başlayacağım. Zincir çekerek başlıyorum. Normal öreyim de. Ne olur ne olmaz. <laughs> Elimin her yeri acıdığı için artık her türlü örüyorum. Evet. Zincirimi çektim. Şöyle ölçü ölçü gideceğiz arkadaşlar. Ben burada size santim veremeyeceğim. Çünkü sadece genel olarak santimi en sonda vereyim. Çünkü hanginizin hangi tekneyi beğendiğini, sevdiğini, hayallerindeki tekne nasılı bilemem. Benimki buna benziyor. Çantama da uysun diye bu bölümünü kırmızı yapıyorum. Eğer iki renkle yaptıysanız çantanızı hangi rengi tercih ediyorsanız ona göre yapabilirsiniz. Ben şu an sadece çantama uysun diye alt bölümü kırmızı yapıyorum.
Bir bütünlük olsun. Beyaz yapacaktım ama beyaz sadece tek başına 3 parça halinde gözüme biraz çiğ geldi. Evet, şimdi buraya geldim arkadaşlar. İlk olarak sık iğne yapıyorum. Her bir yuvanın içerisine sık iğne yapıyoruz. Zamanınızı almayayım. Şuraya gelince devam edelim. İkinci sıramıza geldik. Burada görüyorsunuz teknemin bir miktarını ördüm. Zaten çok vaktimizi almayacak bir şey bu. Hemen ikinci bölüme geliyorum. Yukarıya çıkmak için bir zincir çektim. Arttırma yapmam gerekiyor iki yana doğru. İlk yuvama iki tane sık iğne yapacağım ki teknemin üstüne doğru birazcık genişlemem olsun. Ve sonra diğerlerini aynı şekilde öreceğim. Şuradaki son yuvama da iki tane sık iğne yapacağım ve üste çıkacağız. Üst sırada buluşalım. Sonuncu yuvama da iki sık iğne yaptım. Yukarı çıktım. Bir zincir ve ilk yuvaya tekrar iki tane sık iğne yapıyorum. Görüyorsunuz. Şurası teknemizin başlangıcıydı. Gitgide genişleyen bir bölümümüz var. Ve sık iğnelerle devam ediyorum. Diğer tarafta da iki tane yapacağım son yuvama. Yukarıya çıkıp tekrar iki tane baştaki yuvaya, iki tane sondaki yuvaya yapıp ölçeceğim. Ve yeterliyse ipimi burada keseceğim ve yelkenlere geçeceğiz. Görüyorsunuz teknemin bir sırasını daha öreceğim. Şuradan şöyle göstereyim çizgisini. Bir sıra daha örmem benim için yeterli olacak. Ve yelkenlere geçelim. Bu parçayı ben çantama çırpma dikişi ile iğne ile yapacağım için şöyle bir iplik bıraktım. Bununla dikip artanı keseceğim tabii ki. Burada ben toplam olarak 4 sıra sık iğne yapmış oldum. Yanlara doğru artarak gittim. Şuradan başladım. Şu bölümden başladım. Yukarıya doğru ördüm. Şimdi yelkenimizi burada birini büyük birini küçük yapmayı planlıyorum ben. Burada ikisi eşit gibi gözüküyor ama bir tanesini büyük yapacağım ve yelkenimizi şuradan başlayarak öreceğim.
Bir tarafını dümdüz çıkarken bir tarafını da eksilte eksilte giderek üçgen şeklinde şurada bitireceğim. Bir tanesini de büyük başlayacağım. Şu ortadaki çizgiyi de yelkenli direğimizi de ilmek kaydırma veya zincir şeklinde örmeyi planlıyorum. Detaylarını anlatıyor olacağım. Beyaz ipimle zincir çekerek başlayayım. Bir sıra sık iğne ördükten sonra buluşalım. 16 tane zincir yapıp üstüne 16 tane sık iğne ördüm ve şuradaki büyük olmasını planladığım yelkenlimin yapılışını beraberce yapalım. Şimdi burada bir zincirle geriye dönüyorduk biz normalde ama bunda öyle yapmayacağım. Oranın sivri olmasını istediğim için ilmek kaydırma yaptım. Bir ilmek kaydırma daha yapacağım. Ve burada zincir çekmeden bir sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum sık iğnelerime. Alt bölüm dümdüz gidecek. Şurası 90 derece. O yüzden bu bölüm düz olacak arkadaşlar. Dümdüz çıkacağız yukarıya doğru. Eksiltmelerimizi burada yapacağız ve her seferinde iki tane ilmek kaydırıp sonra zincir çekmeden sık iğne yapıp devamında sık iğneler yaparak da şöyle aşağıya doğru bir bölüm yapacağız. Şimdi ben burayı öreyim, tekrar aynı bölüme geleyim, devam edelim. Geldim. Şurada sık iğne yapmıştık zincir çekmeden. Tekrar sık iğne, iki sık iğne kalana kadar normal şekilde sık iğne ile ördüm. Burada iki sık iğne kalırken ilmek kaydırma yapıyorum. Ki burası böyle genişleyerek V şeklinde gitsin. Tekrar dönüyorum. Dönemedim. <laughs> Ve ilk yuvaya tekrar ilmek kaydırma yapıyorum. Ve ikincisine sık iğneler yaparak aşağıya doğru iniyorum. Şöyle baktığımızda da birebir aynısı değil. Ama şurayı ben sonra şuradaki ipimle ikisini birleştirip bağlayacağım. Ve sipsivri bir üçgenimiz olacak. Burası normal şekilde, şu beyazda gözükmüyor mu acaba? Normal şekilde örüyorum. Düz çıkıyorum orayı. Şimdi yine görüyorsunuz iki tane kala şurada sık iğne yapmıyorduk. İlmek kaydırma yapıyordum.
Tekrar dönüyordum. Şuradan dönersem ipim arkaya geliyor, daha iyi. Tekrar ilk yuvaya ilmek kaydırma yapıyordum ve tekrar sık iğneler yaparak aşağıya doğru gidiyordum. Çok az bir bölüm kaldı. Bunu trabzanlarla da yapabilirsiniz ama trabzanlarla şu bölümü ayarlamak biraz daha zor. Ya da ilmek kaydırma, sık iğne, trabzan şeklinde hepsini kullanarak yapabilirsiniz. Ama ben hepsinin aynı görüntüde olmasını istediğim için böyle yaptım. Bu düz bölümde bir zincir yapıyorum. Dönüyorum. Önce aynı yuvaya batarak tekrar sık iğne yapıp yukarıya doğru çıkıyorum. Biraz da sık iğnelerimi büyük büyük yapıyorum. Zaten bu çantamızın üzerinde bir süs olacak. İki tane kaldı yine. Burada ilmek kaydırma yapıyorum ve şu yelkenimize ölçüyoruz. Ve gördüğünüz gibi şuradan bakayım, olmuş. Son bir kez aşağıya doğru gideyim. Şuradan ilmek kaydırma yapıyorum bir sonraki yuvaya. Tekrar sık iğneler ile aşağıya gidip dikiş için ip bırakacağım ve bitireceğim. Şöyle görüyorsunuz, yelkenlimiz oldu. İkinci yelkenlimi 16 zincir değil 14 zincir yapacağım. Biraz minik olsun istiyorum. Resimdeki gibi olsun istemiyorum. Aynı şekilde yapacağım yine. Bir taraftan eksiltirken bir tarafı dümdüz örüp dik bir açı yapacağım şurada. Ve daha sonra dikişini yapacağız. Küçük yelkenlimizi de ölçelim. Evet, istediğim gibi oldu. Burada ben dikiş payı bırakarak burayı keseceğim. Şurada da şu işlemi yaparak burayı sivrileştirmek istiyorum. Şu ipimi şunun içinden geçiriyorum ve arkada saklayacağım. Ve böylece küçük yelkenlimiz de hazır oldu. Şöyle kağıt üstünde görelim.
İplerden de karışıklık oldu. Bu da böyle ve bu da böyle. Bunları çırpma dikişiyle dikeceğiz. Sıralamamızda önce şunun üzerinde anlatsam daha sevimli olacak. Çantamızın üzerinde önce yelkenlimizi dikeceğiz. Şunları da ölçeceğiz tabii ki nasıl durur diye. Daha sonra yelkenlimizi diktikten sonra siyah ipimle şurada uzun yelkenlimin yüksekliğinde, hatta şu yelkenlim de şöyle birazcık boşluk olacak kayıkla yelkenli arasında, şuradan şuraya kadar bir ilmek kaydırma yaparak direğini yapacağız. Daha sonra büyük yelkenlimi, daha sonra da küçük yelkenlimi buraya dikerek güzel bir yelkenlimizi yapmış olacağız. Bu da böyle güzel bir marin çanta olacak. Çantamın hem yukarıda hem de şurada ön ortasını buldum. Daha sonra kayığımın alt bölümünün ön ortasını buldum. Karşılıklı gelecek şekilde yerleştiriyorum ve şuradaki ipi koparmamıştım. Buradan çırpma dikişiyle dikiyorum. Şöyle tek elim çantamın içinde, aynı zamanda da tutuyorum hem çantayı hem kayığımı ve şöyle kenarından iğnemi şöyle aynı çizgi üzerinde çıkarttıktan sonra kayığımın kenarından dikiyorum. Biraz burada ipler karışıyor. Çok fazla ip var. Tekrar alttayım. Tekrar iğnemi çantadan yürütüp çıkarıp tekrar kayığımı dikeceğim. Böylece hem kayığımı hem yelkenlerimi dikeceğim. Burada da nasıl becerdim ben bunu? Şuradan şöyle içten ve çırpma dikişiyle hepsini yerleştirdikten sonra sonucu size gösteriyor olacağım. Çünkü kamerada dikmek biraz zorlanıyorum. Hem buraya çanta sığmıyor hem de biraz iğnem de büyük geliyor. Biraz ben bunları dikip geliyorum. 3. bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın.